Bu kimlik topladım, çöpler arasında buldum da hangi katta olduğunu bilemedim şimdi.
Bir bakayım. Tanıdım. Murat Bey'in asistanlarından biri bu kız. Bende kalsın. Ya patrona ya kıza birinden birine veririm.
İyi günler Murat Bey.
Sen muhasebede çalışmıyor muydun?
Evet efendim.
Burada ne işiniz var o zaman? Güvenlik görevlisi nerede?
Bankaya kadar gitti.
İş başındayken.
Beni buraya 5 dakikalığına bıraktı. Önemliydi herhalde.
Önemli miydi? Beyefendi, güvenlik görevlisinden bahsediyoruz. Burada herhangi bir sıkıntı, sorun çıksa ne yapacaksınız? Hesap makinenizle müdahale edeceksiniz.
Ben burada idareden
Herkes işini yapsın lütfen. Geldiğinde direkt odama yollayın.
baş üstüne. Neyse. İyi nöbetler.
Sağ olasın Kerem.
Birer yolluk alayım dedim.
İlaç gibi geldin. Hayırdır bu saatte ne iş?
Ya Murat Bey gündüzleri kendi kullanıyor artık arabayı. Bendekini bırakmaya geldim ben de.
Hı hı.
Ya. Bu ne? Prim unuttu yine.
Öyle herhalde temizlikçi bulmuş. Veremedik bir türlü sahibine.
Ama bu...
Murat Bey'in asistanlarından biri bu kız. Tanıdım da denk düşemedik bir türlü. Adı neydi?
Hayat.
Ha, ta kendisi.
Ama burada Hayat Uzun yazıyor.